Selam herkese, yeni bir videoyla birlikte karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hemen videomuza geçelim. Bu videomuzun konusu M M ikideki bilinmeyen şeyler. Ee, bildiğiniz üzeresine yani M M iki bayağı uzun bir süredir, e, var olan bir oyun. iki bin on dörtte kuruldu ve yani şu an on sene geçti oyunun kuruluş yılından. Yani platforma, e, yayınlandığı yıldan itibaren on sene geçti. iki bin on dörtte çıktı bu oyun ve eskiden hatta Murder Mystery iki bile değildi, Murder Mystery birdi. Murder Mystery biri ikiye çevirdiler. Ama her neyse, e, yani bu videoda hem Murder Mystery bir ile ilgili hem Murder Mystery iki ile ilgili, yani kısacası bu oynadığımız, herkesin de sevdiği oyunun, e, geçmişiyle ilgili olacak. E, baya baya bilinmeyen şeyler var. E, onlarla ilgili olacak bu video. O zaman hemen, e, videomuza geçelim. Bildiğiniz üzeresine oyunda iki elle tutabileceğiniz bir tane silah bulunuyor. Ee, bu da bayağı yeni geldi oyuna. Hatta bunun bir videosu var benim kanalımda. Ginger Scope. Ama iki elle tutulabilen bir bıçak olduğunu biliyor muydunuz? Çok eskiden, e, Batwing bıçağı iki elle tutulan bir bıçak olarak geçiyordu ve, e, Nick Sight olarak geçiyordu. Daha sonra hackerlar bu, e, eşyayı bir şekilde elde etmeyi başardılar. E, ve oyunun yapımcısı da bu bıçağı, Batwing'i, e, bir sonraki senenin, e, Cadılar Bayramı güncellemesinde oyuna getirdi. iki buçuk bin Robux için. E, ve kendine Nick Sight'ı, e, oluşturdu. Ve bu iki elle tutulan, e, bıçak olayı da oyundan kaldırıldı. Umarım bir gün tekrardan oyunda böyle bir şey görürüz. Oyunda bir Godly çıkarmak istiyorsanız bunun için sıfır nokta iki şansınız var. Bu da, e, beş yüz kutuda bir anlamına geliyor. Yani bir Godly çıkarmak istiyorsanız, e, ortalama, yani kutu başı Godly sayısı beş yüzde bir. E, bu da aklınıza bulunsun. Yani buradan şunu anlayabiliriz ki yüz kutu açsanız bile bir Godly çıkarma ihtimaliniz yüzde yirmi. Ve gerçekten Godly çıkarmak çok zor bir şey. Daha önceden hiç çıkaramadım. Az kalsın çıkardım oluyordu bir iki kere. Ee, ama onun dışında hiç çıkaramadım. Bir gün umarım ben de çıkarabilirim. Eskiden oyunda katil özelliklerin olmadığını biliyor muydunuz? Eskiden katil olarak bir özellik seçemiyordunuz. Onun yerine o özelliği sahip olmak için bir bıçak giymeniz gerekiyordu. Evet, aslında çok saçma geliyor, gelebilir size. Ama eskiden gerçekten böyleydi. Mesela, e, Ghost bıçağını kullandığınızda bunu fırlattığınızda daha hızlı gidiyordu. Yani Slate gücü gibi düşünebilirsiniz. E, veya, e, Shadow bıçağı size Ghost veriyordu.
Ee, ve birkaç bıçak daha vardı size özellik veren. Bildiğim kadarıyla bir de Blood bıçağı vardı. Blood bıçağı da size şöyle bir özellik veriyordu. Mesela insanları kestiğinizde hızlanıyordunuz. Hani haste gibi düşünebilirsiniz ama insanlar kestiğinizde veriyordu size. Yani çok güzel özellikler vardı aslında. Bazıları e, sonsuza dek kaldırıldı. E, daha sonradan tabii ki de oyuna yeni efektler de eklendi. Yani efektler diyorum, e, özellikler. Mesela Trap e, veya X-Ray. Eskiden bunlar yoktu. E, yani sizce eski özellik sistemi mi daha iyiydi yoksa yeni özellik sistemi mi? Yani yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Ginger Blade bıçağını kullanırken Ghost efektini takarsanız e, böyle bir olay oluyor. Yani gerçekten bunu ilk denediğimde bayağı şaşırmıştım. E, bıçağınızı kare haline getiriyor. Bir blok oluyor bildiğiniz. E, yani böyle bir hata var oyunda. Bunu hala çözmediler. E, yani bu da böyle bir bilgiydi. Yani kullanır, kullanır mısınız bilmiyorum. Ama arkadaşlarınıza bu şekilde hava atabilirsiniz. Oyunda eskiden bir M L G kutusunun olduğunu biliyor muydunuz? Bu sezon bir ile birlikte oyundan kaldırıldı diye biliyorum. Ee, ve yani yüz elli altına alınıyordu. Zaten gerçi eskiden de yani bilmeyenler varsa altın sistemi çok daha değişik e, işliyordu. Mesela e, tur başı on tane altın toplayabiliyordunuz. Elitler için de on beş altındı. Ama bu kutudan bayağı e, meme bıçakları elde edebiliyordunuz. Yani mesela e, Doritos bıçağı e, veya yani saysan bitmez aslında. E, saysan biter de. Yani bayağı bıçak var. E, Snoop bıçağı, ondan sonra Doritos bıçağı falan vesaire devam ediyor. Bu kutudan bir de bir Heat bıçağı elde edebiliyordunuz. O oyunda hala var. Ve bu kutuyu e, Rainbow kutuyla değiştirdiler. E, ve şu an böyle renkli renkli bıçaklar var bu kutudan. Bu kutu hala duruyor oyunda. E, yani bu da böyle bir bilgi. Yani gerçekten e, bu kutunun kaldırılmasını anlıyorum. Telif, telif nedenleriyle, e, nedenlerden ötürü e, oyundan kaldırılmış. Ama e, hani Heat bıçağı hala oyunda. Bu da böyle bir bilgi. Aslında Heat bıçağı da M L G kutudan çıkan bir e, bıçaktı. Hani tarihi bayağı geçmişe dayanıyor. Bu bıçağın Pokemon'la bir bağlantısı olduğunu biliyor muydunuz? Bu bıçak eski bir Pokemon oyunundaki Missing No Pokemon'una bir gönderme. Ve yani bu göndermeyi bayağı hoş buldum. Yani M M ikide bir Pokemon bıçağı var. Ee, eski bir Pokemon oyunda bir bug oluyordu ve karşınıza böyle bir Missing No diye bir Pokemon çıkıyordu. Bu da ona bir gönderme. Ee, yani bayağı güzel de bir bıçak aslında. Yani ben kişisel olarak sevdim. Bir de özellikle yani böyle bir Easter egg olması çok güzel bir şey. M M ikide beş tane YouTuber'a özel bir bıçak olduğunu biliyor muydunuz? Oyunda toplam beş tane YouTuber'a özel bir bıçak var. Sırasıyla Alex, Coral, Dennis, Sketchy ve Sap'a ait bıçaklar.
E, keşke benim de kendime özel bir bıçağım olsaydı. Ama bunu uzun bir süredir e, yeni bir YouTuber bıçağı eklemediler ve bu gerçekten bu YouTuber'ların çoğu artık M M iki oynamıyor. Benim bildiğim kadarıyla en azından. E, hani çok eskiden M M iki oynayan YouTuber'lardı bunlar. Ve yani onlara da böyle bir gönderme olması çok güzel bir şey. E, umarım bir gün benim de kendime özel bir bıçağım olur. Oyunun yapımcısı Nikilis'in en sevdiği silahı biliyor muydunuz? Çoğu kişi buna, e, yani bunun, e, Blaster olduğunu düşünebilir. Çünkü yani Nikilis'in bir fotoğrafı var. Orada Blaster falan takmıştı. E, ama e, Nikilis'in en sevdiği silah lazer silahı. E, benim de kişisel olarak en sevdiğim silahlardan bir tanesidir kendisi. Oyunun en gizemli efekti. Monify efekti. Gerçekten yani bu efektle ilgili çok fazla söylentiler var. Yani benim de kişisel olarak en sevdiğim efekt. E, yani yedi yüz altından satın alınıyormuş. Wiki'de öyle yazıyor. Tabii Wiki'nin yalancısıyım. Yani ne kadar doğrudur bilmiyorum. Orası size kalmış bir şey. Çünkü yani kimse bu efektin oyuna ne zaman eklendiğini bilmiyor. Kimsenin bu şeyle ilgili, yani bu efektle ilgili, e, bir, e, screenshot'u veya bir ekran kaydı yok. E, ve yani bu efektin şöyle bir özelliği varmış. Öldürdüğünüz kişilerin cesedini paraya çeviriyormuş. Parayla kaplıyormuş. E, böyle bir dolar efektine de benziyor. Böyle hani kestiğiniz insanlar dolara dönüşüyor. <laughs> Yani bayağı güzel bir efekt aslında. E, ama bu yani iki bin yirmide, e, maalesef, e, bir bug yüzünden artık çalışmıyor. Yani çalışmamaya başlamış. E, yani artık yani bu efekte sahipseniz bile yani efekt çalışmıyor. Öldüğünüz kişilere yani hiçbir şey olmuyor. Hatta efekti göremiyorsunuz bile taktığınız bıçaklarınıza. E, yani efekt tamamen bozuk. Yani buna gerçekten bir remasterlamaları gerekiyor. Yani ve bu efekte sahip olan kişi sayısı sanırsam gerçekten çok az. Belki oyunu daha hala oynayan, e, yüz kişide falan vardır bu efekt. Ha, bu da benim tahminim bu arada. Yani asla tam sayıyı bilemeyiz. E, ve yani bayağı nadir bir efekt. E, ve bana göre de sanırsam oyundaki en nadir efekt bu. Ve gelelim videomuzun burada sonuna. Arkadaşlar gelecekte bir gün tekrardan böyle bir video çekerim. Yani bir gün tekrardan böyle bir video çekerim. Ee, çok hoşuma gitti bu videoyu çekerken. Ee, çünkü daha yani bu şeyler araştırması falan filan. Oyunun bayağı bir geçmişi var. Oyun on senedir var. Ve hani ben belki buzdağının görünen kısmını anlatmışımdır şu an. Daha görünmeyen kısmı var. Yani tonlarca şey var bilinmeyen, bilinmeyenler arasında. Ee, ama yani her neyse bu videomuzun o zaman burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.